Herkese selam, kanalıma, videoma hepiniz hoş geldiniz. Eğer yeniyseniz ben Miray ve bugün en yakın arkadaşımla ders çalışmaya gideceğiz. Sonra ben eve geleceğim, yine ders çalışacağım ve hani bütün gün ders çalışarak geçireceğim. O yüzden dedim ki size de bugünü vloglayayım, böyle güzel bir vlog çıksın ortaya. Bu arada en yakın arkadaşımla dediğim gibi kafeye gideceğiz ve kız otobüsle geliyor. Ben daha evden çıkmadım. O yüzden geç kalıyorum. Sizinle beraber çantamı hazırlayalım. Sonrasında evden çıkalım ve ders çalışmaya başlayalım. Şimdi oradan çalışacağıma karar verdim. Dedim ki çantamı hazırlarken bir yandan da size bahsetmiş olayım. İlk olarak bir tane 11. sınıf matematik soru bankası aldım. Bundan trigonometri çalışacağım. Ben şu ana kadar trigonometriye bayılıyorum ama hani kime şunu söylesem 2 hafta 3 hafta bekle sonrasında pişman olacaksın diyorlar. Hani o yüzden tek temennim trigonometriyi sevmeye devam edebilmek falan yani. Sonrasında bir tane TYT matematik soru bankası aldım. Kare Akademi'nin böyle bir tane Twins soru bankası. Ben bunu çok seviyorum. Özellikle zaten temel kavramlarda falan olduğumuz için TYT kursunda henüz bayağı kolay bir konu. Ben dedim ki kitap olarak en azından zor bir şey seçeyim. O sebepten ötürü bunu seçtim. Bu kitabın bu arada şöyle bir özelliği var. Bunun içinde son 5 yılda çıkmış bütün ÖSYM soruları var. Yani hem TYT hem MSÜ soruları var. O yüzden genel olarak zorluğu acayip kolay bir şey değil, kitap değil. Aynı zamanda ÖSYM sorularından sonra iki soru denen böyle ÖSYM sorularına çok çok benzeyen bir soru tipi de var. Yani bayağı güzel gelişmenizi sağlıyor. Sonrasında zaten ÖSYM'de çıkmamış olsa da hani sorabilirler diye bir kısım var. Orada da ÖSYM'de çıkmamış konuların yine ÖSYM şekliyle sorulmuş soruları var. Ona da bayağı seviyorum. O sebepten ötürü bu kitabı da TYT Matematik için yanıma alacağım. Bir de son olarak da yanıma iPad alacağım. iPad almamın sebebi de belki fizik konu anlatımı dinlerim orada. Çünkü fizikte gerçekten kafama oturmayan birkaç şey var. Vektörlerde hani hala böyle acayip anlayabilmiş değilim. O yüzden fizik konu anlatımı dinleyebilirim. Bir de belki buradan paragrafta çözebilirim bugün, emin değilim. O şekilde yanıma başka bir şey almadım. Çünkü zaten beni muhtemelen bayağı uzun süre oyalayacak bunlar. Neyse, ben iyicene geç kaldım bu arada. Bunları artık çantama atıyorum ve çıkıyoruz.
Edebiyat çözüyorum. Arada değişik yazarların adlarına bakıyorum, tanışıyorum.
Şöyle bu video atılırsa ünlü oldum.
Atayım mı? Biyoloji çalıştım, fizik çalıştım. Hayır, biyoloji çalışmadım, TYT matematik çalıştım. Fizik çalıştım. Başka ne çalıştım?
Matematik?
Yine matematik çalıştım. Arkadaşlar tekrardan selam. Ben gördüğünüz üzere eve geldim. Çünkü hem hava hafiften karardı, böyle yağmur falan atıştırmaya başladı. Hem de ben gerçekten kendimi böyle çok hani iyi hissetmiyordum. Hafiften böyle bir salgın var zaten biliyorsunuz. Ben de böyle bir şifayı kaptım kapacağım durumundayım. O yüzden hani ağzımı hayırlı açayım ama neyse yani çok enerjik hissetmiyordum. O sebepten ötürü eve geldim. Evde çalışmaya devam edeceğim. Şimdi ilk olarak problem çözerek başlayacağım. Çünkü normalde benim 20 soru problemi orada çözmem gerekiyordu. Ama o kadar zor geldi ki orada problem çözmek niyeyse o an böyle çözmedim ve eve kaldım maalesef ki.
O yüzden ilk olarak problemle başlayacağız. Sonrasında ne yapacağım? İnanın ben de bilmiyorum. Tercihen birazcık fizik çalışırsam süper olur ama onun dışında bilmiyorum ya, birazcık spontane ilerleyecek. Siz de benimle beraber görürsünüz zaten. Neyse, daha fazla lafı uzatmıyorum ve problem çözerek başlıyoruz.
Perfect Sunday, only blue is. We looked happy, but I was going through it, yeah. All my senses really knew it. Said to end it, but I wasn't leaving you and picking daisies, contemplating. 'Cause you say things but never really do, yeah. You're never pulling through for me. My intuition's always right. Broken heart better than FBI. I had your back, but you just proved me wrong. You proved me wrong. You proved it.
Şimdi arkadaşlar ben gördüğünüz üzere problem çözmeyi bitirdim. Gerçekten eziyet gibi geçen bir problem seansıydı bu arada. Normalde ben problem ve geometri çözmeyi çok severim. Ama bugün bilmiyorum, gerçekten hiç keyif almadım çözerken, yalan söylemeyeceğim. Her neyse, yaklaşık bir 45 dakikaya falan koçumla görüşmem var. Bu arada merak edenleriniz varsa, çünkü genelde videoda söylediğimde soruyorsunuz. Ben hocam ODTÜ'den koçluk alıyorum. Kendi koçumdan da çok memnunum. Neyse, dediğim gibi 45 dakikaya koçumla görüşmem var. Oraya da herhalde ders çalışmam diye düşünüyorum. Çünkü ders çalışmaya başlasam da başladığıma değmeyecek. O yüzden dedim ki ben onu toplam böyle bir mola yapayım. Neyse, dediğim gibi mola vereceğim şimdi. Sonrasında koçumla görüşmeye girerken tekrar size çekmeye devam ederim.
Everything unfolded, unfolded, yeah. It happened in a moment. You broke it, babe. You stayed at my place, you stay in my way. You said you love me just to make me sound insane.
Görüşmeden çıktım. Gayet güzel geçti. Zaten dediğim gibi ben kendi koçumdan gayet memnunum. Neyse, konumuz bu değil. Şimdi ya fizik çalışacağım ya biyoloji çalışacağım. O ikisinden biriyle devam edeceğim. Ama hangisini çalışırsam çalışayım ondan sonra da zaten diğerine çalışacağım. Muhtemelen zaten hem fizik hem de biyolojiyi çalıştıktan sonra bugün noktalarım diye düşünüyorum. Çünkü zaten hani belli olduğu üzere saat de bayağı geç olmaya başladı. Neyse dedim size öyle bir güncelleme geçeyim. Şimdi ders çalışmaya devam ediyorum ben.
Everything I did for you's in vain. 'Cause that's just what I get for trusting you, loving you, taking you for your word. What I get for fucking you, wanting you, why am I defending you too? My intuition's always right. Broken heart better than FBI. I had your back, but you just proved me wrong. You proved me wrong. You proved it. Then everything unfolded, unfolded, yeah.
It happened in a moment, you broke it, babe. You stayed in my place, you stay in my way. You said you love me just to make me sound insane. Everything I did for you's in vain. And I'm not going back, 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 back. Said I'm not going back, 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 back. And I'm not going back, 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 back. Said I'm not going back, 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 back.
Evet arkadaşlar, klasikleşmiş bir Miray faciasıyla karşınızdayım. Tabii ki videoya kapanış çekmeyi unutmuşum. Yine editten geliyorum. Ama eğer videoyu buraya kadar izlediyseniz çok çok teşekkür ederim. Kendinize bir sonraki videoya kadar çok iyi bakın. Hoşçakalın.